Diktaş Grubun sunduğu Silikon Vadisi başlıyor.
Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Yine her hafta olduğu gibi bu hafta sizler için güzel bir program hazırladık. Bu hafta programımıza teknoloji dünyasına otomobilden gireceğiz ve otomobilde ilgili hem incelememiz olacak hem otomobil dünyasındaki yeni teknoloji trendlerini inceliyor olacağız ve tabii ki teknolojinin ışıltılarında da Işıl Asdemir konuyla beraber bizlerle birlikte olacak. İsterseniz lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen programımıza başlayalım.
Türkiye'nin en bilinen ve uzun soluklu teknoloji programı Silikon Vadisi bu hafta yine birbirinden değerli konuklarını ağırlıyor. VIP araçlar nasıl oluşturuluyor? Türkiye VIP araç üretiminde ne durumda? VIP araçlarda hangi teknolojiler kullanılıyor? Altay VIP Design Yönetim Kurulu Başkanı Altay Dinç Silikon Vadisi'ne konuk oluyor. Silikon Vadisi'nin kadın ve teknoloji temalı Teknolojinin Işıltıları bölümünde sunucumuz Işıl Hasdemir'in bu haftaki konuğu biyo atıkların geri dönüşümünde uzman bir isim, gıda mühendisi, kimyager, BioLive kurucu ortağı ve CEO'su Duygu Yılmaz. Bu hafta ayrıca Silikon Vadisi'nde teknoloji dünyasının önemli ismi ve Formula 3 pilotu Halil Öztürk'le tamamen elektrikli bir otomobil olan MG ZS EV masa üstüne yatırılıyor. Birazdan Silikon Vadisi'nde.
Evet, Silikon Vadisi tüm hızıyla başladı arkadaşlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi bu hafta otomobil sektörüyle, otomobil dünyası ve teknolojilerle ilgili bir program olacak demiştik. Bu hafta ilk konuğumuz otomobil dünyasından Altay VIP, Altay Dinç bizlerle beraber. Genel Müdürü, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, hemen öncelikle çok soracağım soru var. Çünkü bu design, işte araçları geliştirme, değiştirme vesaire konusu da oldukça büyük bir, hani ülkemiz de seviyor bu konuları.
Evet.
Ama öncelikle ben biraz firmayı tanıyayım, arkasından sorularıma başlayayım.
Öncelikle merhabalar, ben Altay Dinç.
Merhaba.
Başkent Design kuruluşu olan Altay VIP'nin yönetim kurulu başkanıyım. Biz işimizi 2015 yılından beri Ankara'da icra ediyorduk. Yaklaşık 2 yıldır da İstanbul'da VIP üzerine icra etmeye başladık mesleğimizi.
Hı hı.
Bizim esas mesleğimiz aslında servis dizaynı. Yani biz servis arabalarının üst yapı tadilatını yapıyoruz, üst yapı ekipmanlarını yapıyoruz. Panel van olan araçları okul taşıtına ve personel taşıtına dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık 2 yıldır da olağanüstü bir talep olduğu için VIP araçlara, müşterilerimizin talepleri doğrultusunda biz de VIP kısmına yöneldik.
Hı hı.
Yani yeni bir Yeni
Tarz yarattınız.
bir tarz yarattık.
Bu zaten şeyde çok İstanbul'da çokça görülüyor. Hani yurt dışındaki turistlerin sayısının artmasıyla da bu VIP araç, VIP denilen o araç stilinin de artması bir oldu.
Evet. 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 Evet.
Her yerde daha fazla görüyor olduk ve daha çok ihtiyaç var galiba.
Evet. Sadece Türkiye'deki değil, yurt dışındaki artık VIP ile ilgilenen arkadaşlar da, müşteriler de artık Türkiye'ye gelip Türkiye'de araştırmalarını yaptırmayı tercih ediyorlar. Çünkü Türkiye bu geçtiğimiz 3-4 yıl içerisinde kendini bu sektörde inanılmaz geliştirdi ve bu işi gerçekten layıkıyla yapan bizler ve diğer firmalar olmak üzere çok güzel işler ortaya koyuyoruz.
Hı hı. Pazar büyüdü.
Pazar inanılmaz büyüdü. Pazar, yani şu geçtiğimiz dönemlere baktığım zaman ya bu seneki satışlar inanılmaz. Yani %200 arttı diyebilirim.
Ben şeyi soracağım. En çok hangi tür teknolojiler daha çok dikkat çekiyor içeride? Mesela ne istiyor müşteriler daha fazla?
Ya müşteriler, evet.
Hani koltukların değişmesi, o hani tasarım tamam, o okey ama hani birazcık teknoloji tarafına gelirsek en çok ne isteniyor?
Şimdi bizim kendi Türkiye'de özellikle biraz teknolojiye karşı, elektroniğe karşı biraz daha sempati duyuyoruz. Biz işte düğmeye bastığımız zaman her şey olsun gibi istiyoruz. Yani düğmeye basayım orası çıksın, düğmeye basayım orası kopar.
Televizyon insin. <laughs>
Aynen. Bu teknolojik ve elektrik elektronik araç içerisinde ne kadar artarsa araç içerisindeki sorunlar ve arızalar aslında o kadar fazlalaşıyor.
Hı hı. Aa, bu çok önemli bir detay.
Evet.
Önemli bir nokta. Yani ne kadar çok teknoloji arttırırsak sorun kısmı da araya araya artabilir diyorsunuz.
Aynen. Yani aynen. Kesinlikle. Ya perdeyi, yani ben şöyle müşterilerime söylüyorum. Yani manuel bir şeyin, analog bir şeyin çözülmesi, sorunun çözülmesi çok daha kolay. Eskilerden siz daha iyi bilirsiniz belki ama <laughs> siz daha iyi bilirsiniz.
<laughs> Estağfurullah.
Yani eski araçları takviyeyle şimdiki araçları takviye etme yöntemleri bile farklı.
Doğru.
İşte eskiden araçları iterek vurdurma yöntemleri falan. <laughs> Bu tarz aynen düz kontaklar falan vardı.
Düz kontaklar falan değil mi?
Şimdi onların kalktığını ve mümkün olmadığını görüyoruz.
Mümkün değil. Evet.
Bu da teknoloji ve elektrik elektronik ne kadar arttığı zaman biz aslında bu sorunları çözemiyoruz. Yani perdeyi düğmeye basıp kapatmak yerine elimizle kapatırsak araç içerisindeki sorunları da minimize edebiliriz diye düşünüyorum.
Peki en çok hangi teknoloji isteniyor? Ben tekrar soruya döneyim.
Kesinlikle tablet kontrol sistemi isteniyor araçlarda. Yani bir şeyin Apple veya Android sistemi üzerinden kontrol edilmesi, bu çok fazla isteniyor. Özellikle müşteriler artık ben telefondan bunları kontrol edebilir miyim?
Yani bir uygulama ile ben aracıma bineyim.
Evet, bir aplikasyonumuz var. O aplikasyonu tabii aplikasyonumuz var.
Ha, var ya, uygulamanın. Hı hı.
Ya bu konuyla alakalı çalışan yazılımcı mühendis arkadaşlarımız var. Bunlar tarafından geliştirdiğimiz ve düzenlediğimiz yazılımlarda aynen araç kontrolü, araç içerisindeki bütün her şeyi biz bu aplikasyondan, bu yazılım sayesinde her şeyi kontrol edebiliyoruz istediğimiz şekilde.
Aa, nefis. Araç kontrol uygulaması. Bir başka soru, bu işin nereye doğru evrileceğini düşünüyorsunuz? Artık ne olacak? Yani araçlar alındı, işte marka vermeyelim, işte X bir aracın bir modeli alındı, biz onun için değiştirdik, ev gibi dizayn ettik, yolculuk rahat olsun diye.
Hı hı.
Ama peki bu sonrası ne olacak? Bu bir trend mi, bitecek mi yani?
Tabii bu hiçbir zaman bitmeyecek. Çünkü teknoloji nasıl ilerlemeye devam ediyorsa ve teknoloji hiçbir zaman bitmeyeceği için Bu araç içerisindeki bu yapılarda hiçbir zaman bitmeyecek ve sona ermeyecek. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Bu işin sonu yok.
Son olarak şeyi soracağım. Neden Türkiye, ben de hani sizden önce bir araştırma yaptığımda Türkiye'nin bu konuda, sadece bu konuda değil yani VIP değil aslında araçların değiştirilmesi konusunda da çok ileride olduğunu gördüm. Özellikle işte benzinli araçların elektrikli araçlara çevrilmesi, işte araçların VIP hale çevrilmesi, genel olarak sektör olarak bakıldığında bu bizim hangi özelliğimizi ortaya koyuyor otomotivde?
Kesinlikle.
Siz bu içinde olan biri olarak.
Evet, bir kere biz Türkler olarak tarih boyunca hep gelişime ve teknolojiye zaten önem vermişizdir.
Evet.
O yüzden Türklerin merakı bizim bu işi geliştirmemizdeki en büyük etken.
Hmm.
Bizim merakımız aslında bizim geliştirmemizi, yani biz kendimizi bu merak noktasında teknolojik açıdan, elektrik açısından ve elektronik açısından çok fazla geliştirebiliyoruz. Çünkü biz Türk milleti olarak da lüksü çok seviyoruz.
<laughs> Doğru, seviyoruz, doğru.
Yani lüksü sevdiğimiz için de aynen geliştirmesini de ona göre yapıyoruz.
Geliştirmesini ona göre yapıyoruz.
Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz.
Valla çok keyifli oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Zaten siz anlatırken de hani örnekleri de yanında verdik.
Evet.
Hani ne tür örnekler olduğunda umarım bir daha ilerleyen zamanlarda yerinizde de siz böyle gelip bir şey yapmak isterim.
Evet.
Bunları böyle teknoloji yerinde böyle incelemek isterim.
Çok isteriz tabii ki de. Firmamızda da sizleri ziyaret etmek, sizleri görmek çok bizi memnun eder gerçekten.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler Altay Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Evet arkadaşlar, şimdi.